Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü. Rahvanatlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyorum. Geleceğim sana. Ne olur kesin takvim sorma bana. ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur beklemesen de Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırır seni bana Geleceğim diyorum Takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrü doğan kaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsa, dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem. Ne oldu? Takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlar seyniden yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki çağır beni çiçeklendiğinlerden. Gemileri yaksalar da geleceğim. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı. Ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır. Yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif. Ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadım. Kavlime sadığım, sadığım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.